Devam ediyoruz. Şimdi sizleri Kazakistan'a, Çimkent'e götüreceğiz. Son derece önemli bir cami inşaatı tamamlandı. Bugün de Cuma namazıyla birlikte ibadete açıldı. Kazak hayırseverler tarafından yaptırıldı şehrin en büyük camii. İşte o camiye gideceğiz şimdi. Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Çimkent görevlisi İhlashan Maylanuli caminin özelliklerini, önemini anlatacak kime? Muhabirimiz Nurgali Casikbay'a. Hemen dönelim o noktaya, tam da caminin içinden gerçekleştiriyor işte bu yapıyı, e, yayını. E, son derece de ihtişamlı gözüküyor cami gördüğümüz kadarıyla. Sizden alalım mı bilgileri?
Evet Coşkun Özen, bugün yine önemli, özel ve güzel gelişmelerle yine karşınızdayız. Zira arka fondan da gördüğünüz gibi ve sizin de belirttiğiniz gibi bugünkü canlı yayınımızı Kazakistan'ın en büyük üçüncü şehri Çimkent'te bugün açılışı gerçekleştirilen, Cuma namazıyla birlikte açılışı gerçekleştirilen e, Seyitcan Kari Ak Mescidi ya da Seyitcan Kari Ak Camisi'nden e, bağlanıyoruz bugünkü yayınımıza. Cami hem estetik hem e, mimari hem sanat açısından hem de inovasyon açısından çok önemli özelliklere sahip. E, sıralarsak örneğin e, cami tamamen bembeyaz e, mer mermilerden yapıldı ve mermiler e, Muğla'dan, e, mermerler, çok, çok özür dilerim canlı yayın azizleri, mermerler Muğla'dan getirildi. Bununla birlikte e, halılar ise e, Manisa'dan getirildi ve birçok e, malzemeler Türkiye'den getirildiğini vurgulamalıyız. Ve bugünkü önemli gelişmelerin ayrıntılarını almak üzere özel ve önemli konuğumuz var. Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı Çimkent görevlisi İlhasan Maylanulu hocamızı ağırlıyoruz ve hemen e, ayrıntıları öğrenmek üzere mikrofonumuzu uzatıyoruz. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün çok önemli gelişme kaydedildi.
Evet hocam.
Bize ve seyircilerimize neler anlatırsınız?
Dediğiniz gibi işte burası Kazakistan'ın üçüncü büyük şehri, hem manevi şehir. Burada yüz beş yakın cami bulunuyor. Manevi şehrin olmasının bir de sebebi burada yakında Türkistan şehrinde Ahmet hocamız var, türbesi var, onun etkisi var. Bir de bu görkemli cami, bu cami yüz camiye eklenmiş oldu. İnşaat zamanı iki bin on dört senesinde başladı, iki bin yirmi dörtte bitti. on senede tam yapıldı. Yapan iş adamı da e, Serikcan Çitçan. Dediğiniz gibi e, ismi de dedesinin adına vermiş oldu. E, Hafız Kari ulema olduğu için. E, yapılışı da on sene, niye on sene sürdü? Çünkü burası tam e, kendisi görevli olarak buraya gelerek, kontrol ederek hepsini e, Tespit ederek yaptı. Yani ustaların hoca, ustaların çoğu da mahir usta, ustaların hoca Türkiye'den getirdi. Mesela marmar, mermerler yaptığı usta, hocalar mesela Türkiye'den geldi. Burada <clears throat> yani bazı zor işlerde Türkiye'den gelen ustalar çok oldu mesela. Yerli ustalar oldu, diğer e, ülkelerden gelen ustalar da oldu. Yapılışta on sene sürdü. Yani bu sene Allah'a şükür bitti. E, yani bu sadece cami olarak bakmamak lazım. Burada e, toplamda on iki bin kişi e, burada namaz kılabilir. Bu bölgenin en büyük camisi. Aynı zamanda burada nikah salonu var, düğün salonu var. Bin arabaya sığabilecek e, ara, araç koyacak yerimiz var. Ondan sonra burada hem e, meyiti e, yıkayacak gasılhanemiz var. Ondan sonra üç bin kişilik inşallah e, Kur'an kursu, medrese yapılacak inşaatı. Onun da ismini Osman Toha diye vereceğiz dedi bugün. Ne Osman Toha? Kendisi Osman Toha tanıtayım. doksan üç yaşında Medine'de yaşayan, dünyadaki en büyük hattat yazarı, Medine baspası diyoruz ya, onun yazarı yani ismi, yani Osman Toha Kur'an-ı Kerim açtığı zaman orada yazılı. Kendisi de <coughs> Kazakmış. Yani Kazak Türklerinin olduğunu öğrendik. Zamanında dedeleri buradan göç etmiş. Ee, Suriye tarafında, Suriye'den işte Medine'ye gitmiş, orada yerleşmiş, işte orada hizmet e, yapmış. beş yüz milyondan fazla e, Kur'an-ı Kerim yayınlanan işte onun e, yazarıymış. Bugün açılışına geldi, e, konuk oldu, burada oldu, misafir oldu. E, yani o hocamızın ismini vereceğini söyledi. Aynı zamanda burada inşallah de, devam edecek inşaatlarda bu Medine'ye gittiğiniz zaman bu şemsiye görürsünüz değil mi? Bu gölgelik şemsiye, o şemsiyelerden de burada olacak diyor. Yani olacak diyor. Yani bunu iş adam yaptığı zaman kendisi konuşmasında dediği gibi burasının yapılmadan önce Dubai'ye gitmiş. Dubai'de biliyorsunuz dünyadaki üçüncü dördüncü sıradaki Zeyd bin Nahyan'dan büyük cami var. Beyaz cami. Orasını bakmış, görmüş. Oradaki gördüğü zaman etkilenmiş adam. Niye ben kendi doğduğum yere Kazakistan'a böyle cami yapmayacağım diye düşünmüş adam. Oraya üç dört defa gitmiş. Ondan sonra projeyi başlatmış. iki bin on dört senesinde başladı. Böyle bir cami, görkemli cami payda oldu yani yerimizde inşallah. Söyleyeceklerimiz şu anlık bu kadar. İleri zamanda inşallah buradaki görevlilerle, buradaki Kur'an kursu görevliler, burada cami görevlileri de Türkiye'de Diyanet İşleri Başkanlığı görevlileri bağlantı yapılacaktır inşallah. Oradan da çok çok burada yardımlar geliyor, hocalarımız geliyor, anlatıyor, misafirlerimiz geliyor inşallah. Bu etki ondan da daha da sağlam hale geleceğini düşünüyoruz inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz yine.
Evet Coşkun Özen, e, mermerler Muğla'dan getirildi dedik, halılar Manisa'dan getirildi dedik ve an itibariyle kaydedilen en önemli e, gelişmelere Çimkent'ten aktardık ve bölge halkına, Kazakistanlılara şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim ve sözü size bırakalım.
Evet, bu güzel dileklerine biz de katılıyoruz. Gerçekten çok güzel bir cami olmuş. Mermerler Muğla'dan, halılar Manisa'dan. Türkiye'nin de emeği, katkısı var sevgili seyirciler.